Evet, herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün GTA 5'te rastgele dolaşacağız. Aslında rastgele dolaşmayacağız. Bir tane misyonumuz var, görevimiz var. O da bu bir tane askeri üs vardı havalimanı olan. Oradan bir tane jet çalmak ve güzel bir tane spor araba var. Bununla gideceğiz. Bu arada normalde bugün PUBG videosu gelecekti bir tane. Ama maalesef abi bak, PUBG oyun çalışıyor. Her türlü gidiyor ama oyun bulamıyor abi. 2 kişilik denedim, 4 kişilik denedim.
Now you can stop time with.
Şu radyoyu kapatayım. 4 kişilik denedim, 2 kişilik denedim. Ve tek kişilik denedim. 10 dakika bekliyorum abi her seferinde. 5 dakika bekledim, 10 dakika bekledim. Yani bir yarım saat 45 dakika falan uğraştım girebilmek için, yani oyuna girebilmek için. Bana bir oyun bulamadı, eşleştiremedi bir türlü. Acaba bu sorun benden mi kaynaklı bilmiyorum ama eskiden ben bu oyunu yine bilgisayarda oynuyordum emülatörle. Hiçbir sıkıntı yaratmıyordu abi. Bastığım anda bana rakip bulabiliyordu oyuncu eşleşmesi. Bu sefer bulamadı. Neyse sorun değil abi. Bugün bu arada güzel bir turnuva yaptık. O yüzden kazananlara tebrikler. Aşırı eğlenceli geçti ve her pazar yapmayı düşünüyorum. Gerçekten çok eğlenceli oluyor benim için de. Şimdi neyse abi, hiç kaza yapmadan gidelim oraya. Bir yer var. Ben işaretledim bu arada az önce. Çarpmasak iyiydi abi. Kaza yapmadık, kaza yaptık. Neyse. Bir yer var abi. Orada atlama yeri var. Bu şey dediğim uçak şeyine, askeri üssünün oraya. Eğer oradan atlayabilirsek bu araçla oradaki jeti çalarız abi. Ben evet mükemmel bir şu arabayı alalım, şu arabayı. Audi var abi burada. Audi R8 var. Audi R8'i kaçırmayalım. Gel bakayım buraya. Selamünaleyküm dostum. Arabanı almam gerekiyor. İn bakayım oradan. Bir tane yumruk. Aa, kadınmış maalesef, üzgün bir şekilde. Yapacak bir şeyimiz yok. Araç bize maalesef ki lazımdı abi. Şimdi bu arada Trevor'la oynuyorum. Trevor en sevdiğim GTA karakteri. Yani eskiden önce Michael'ı seviyordum aslında. Michael daha böyle orta bir karakter aslında. Trevor fazla uçuk kaçık bir karakter. Franklin ise dümdüz abi. Dümdüz bir karakter. O yüzden Franklin'i pek fazla sevmiyorum oynamasını. Ama dediğim gibi önceden Michael'ı seviyordum. Yani son zamanlarda dedim yani. <laughs> Bu aralar değil. Bu aralar fazla GTA oynamıyorum. Yani bu üçüncü kez mi dördüncü kez mi ne bitirmiştim oyunu. O zamanlar Trevor daha çok hoşuma gitti. Daha böyle uçuk kaçık. Daha iyi geldi yani. Neyse, bir de Trevor'ı canlandıran, seslendiren daha doğrusu karakteri de çok seviyorum. Oyuncuyu daha doğrusu. Steven Og olması lazım. OG mi? OG mu? OC herhalde öyle bir şeydi. OGG yani. Steven Ogg. O da çok iyi bir oyuncu. O yüzden Trevor karakterini seviyorum abi. Çok ses tonu, mes tonu harika. Şimdi buradan yardırıyoruz abi. Yanlış hatırlamıyorsam eğer direkt bu yol oradan rampaya uçuyordu ya da tam tersi olabilir. Bakalım. Muhtemelen tam tersiydi ya. Buradan karşıya geçeceğiz. Ondan sonra orada şey var. Rampa var. Şimdi anlarım abi. Dur dur dur. Hop. Şöyle gel. Şimdi ileride gördüm. Uçma yeri bu tarafta mı? Uçma yeri diğer tarafta. Tamam, hatırladım. Biraz daha ilerleyeceğiz. Bu köprüyü alt geçidi geçeceğiz abi. Bu alt geçitten sonra şey var. Tünelden sonra daha doğrusu. Alt geçit ne ya? <laughs> Tünelden sonra şey olacak. Karşıya geçip o taraftan geri dönerek atlayacağız. Anlayacaksın şimdi. Wow, dur bakayım.
Aman diyeyim. Biraz şöyle FPS süreyim mi?
Whoa ho!
Wow, Trevor da aynı. Gel bakalım biraz ters yönden şöyle. Şöyle hop. Buradaki arabalar bayağı hızlı gidiyorlar. Biraz daha ilerleyeceğim. Şurada döneceğim burada. Şöyle bir dönüş. Hop. Ah, son anda, son anda. Evet, buradan yardırıyoruz abi. Sağ taraftan uçacağım. Eğer başarabilirsem havalimanına girmiş olacağım. Havalimanına girersem de jeti çalacağım abi. İlk fırsatım, ilk amacım jeti çalmak. Evet, hadi bakalım uçacak mıyız acaba? Hadi Trevor. Hadi Trevor. Arabamız çok yavaşladı kumda. Hadi. Yes be. Tamam, girdik abi. İçeri girmeye başardık. Wow. Patladık lan. Öldük. Ama yani içeri atlarsın, araba nasıl patlar abi? Şansa bak. Tamam dur, bekle bekle. Hemen bir araç alıp aynısını bir daha deneyeceğim. Bakayım nerede olacağım. Önemli olan yakın yerde doğmam gerekiyor. Şansa bak ya. O kadar gel abi, atla ve araba patlasın. Nerede doğduk? Şeydeki sakal makal baksana abi. Trevor dökülüyor ya adam. Yani yakınız aslında. Çok uzak sayılmayız. Nerede? Hem de şeyde. Aynen bu yolda gideceğiz böyle. Denk geleceğiz. Tamam dur dur. Önemli olan bize bir spor araba lazım. Bana bir tane spor bir araba lazım. Evet. Umarım spor arabayı bulabileceğim abi. Normal bir araba alalım da sporunu buluruz sonra. Bakayım şöyle bir etrafa. Hey.
At least your generation can be proud.
Senin jenerasyonun gurur duyuyor olmalı falan diyor. Hiç yoktan. Evet, şu elektrikli arabayı çalalım. Bu araba yanlış bilmiyorsam elektrikle çalışan bir araba. Hibrit ya da hibrit bir araba. Yarı elektrik yarı benzin. Şöyle hop. Şimdi amacımız, oraya işaretleyelim bir yandan ki oraya kaçırmayalım abi. Neresiydi? Şurası bir yer, şurası bir yerde olması lazım. Oraya gidince buluruz. Şimdi bana bir spor araba lazım. Şöyle aksiyona gidelim. Olduğu yöne gidelim. Aksi gitmeyelim. Yolda illaki buluruz abi. Evet. Bakalım şu ana caddeye çıkalım. Ana caddede. Orada illaki buluruz. Bu arada orada sürekli bana şey oluyordu mesela. Eğer oyunu oynayan varsa başınıza geliyor mu bilmiyorum. Sürekli abi geyik çıkıyor karşıma ve geyiğe maalesef ki çarpıyorum.
That was close.
Oh, that was close. Geyiğe maalesef çarpıyorum abi. O yüzden umarım bu sefer çıkmaz. Şimdi bakıyoruz, o araba yetmez. Daha bize spor bir araba lazım. Şöyle şuradan şöyle izliyorum abi karşıdan gelen arabaları. O da değil, o da değil. O hiç değil. Burada hep pick-up'lar var abi. Burası ormanlık alan ya, ormanlık arazi ya. Wow, wow, işte bu, işte bu, işte bu. O arabayı almamız lazım. Arkadan gelen bir şey var mı? Yok. O aslında bir şey değil mi? Şu Amerikan kasa araba iş yapar gibi ha. Mustang'e benzeyen var ya. Ama olsun, biz şu öndeki... Aa, spor araba nereye gitti abi? O basmış gitti mi? Dur biz şu Mustang'i alalım. Mustang'i. Gel bakayım buraya. Dur kardeşim, dur dur dur. Hemen inelim arabadan. Üstü açılıyor mu bu arabanın?
Oh, gel bakalım. Bu araba gider abi. Bu araba net net gider. Kayıtta sıkıntı yok değil mi? Yok.
Pinche mamador.
Şunu kapatalım radyomuzu. Polis takıldı peşimize, olsun. Açılıyor mu şeyi?
Oh, by the way, that's entirely your fault.
Nasıl açılıyordu? Şöyle. Bu senin hatan diyor adama. Aslında bizim hatamız. Açamadım arkayı da. Neyse basalım abi. Oo, geyik var bir tane, gördünüz mü? Ceylan mı? Geyik mi o? Geyikti. Oo, dur bakayım.
Great. Police.
Great police. Şimdi peşimizde polis var.
You don't see this car here?
Ama tek yıldız olduğu için hiçbir sıkıntı yok. O yüzden biz abi dümdüz devam ediyoruz. Zaten birazdan peşimize bir yıldız değil yani 100 yıldız takılacak. O jeti çaldığımız zaman, daha doğrusu havalimanına girdiğimiz zaman bakalım ne olacak abi. Hemen geri dönelim şöyle hızlı hızlı. Hop şöyle bir... Aa, evet. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Araba nasıl patinaj çekiyor gördün mü? Gidemedi bir türlü. Şimdi biraz FPS kamerayla kullanayım yine şöyle. Yani ileride olması lazım biraz daha. Böyle kullanılmıyor ya, şöyle yapayım. Bakalım. İleride olması lazım. Evet. Bu arada şey yapmayı düşünüyorum. Ben bazen böyle kendim oynarken roleplay yapıyorum bu GTA 5'te. Mesela Trevor karakterini seslendiriyorum. Gerçek hayatmış gibi. İsterseniz onun videolarını çekebilirim yani. Ben zaten yapıyorum kendi kendime oynarken. Yani öyle bir hatırlatma olsun. Şimdi polis tam olarak önümde. Şöyle sakin sakin gidelim abi. Polis bizi görmesin. Şu arabanın arkasına saklanıyorum şöyle gizlice. Polis hala orada. Bir tanesi buraya doğru geliyor polisin. Bir tanesi buraya doğru geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. <laughs> Abi biraz fazla kaçtık sanki. Dur düşme düşme aşağı düşme. Evet güzel. Arabamız abi yeni bir şekil oldu arabamızda. Arabamız bakın. Araba efsane bir şekil aldı. Ve tamam polisten kurtulduk. Güzel. Hemen şuradan çıkalım. Allah'tan aşağı düşmedik. Aşağıya düşsek geri çıkamazdık buraya. Buradan geçelim abi hemen şuraya. Abi oyun 30 FPS'e kadar geriledi sanırım. 30 FPS, 40 FPS. Kayıt etkiliyormuş oyunu bayağı bir. Neyse dur bakalım. Ama kayıt akıyor da bir yandan, ben anlamadım. Umarım sıkıntı yoktur. Neyse bir dakika. Biz yerimizi alalım abi. Şuradan uçacağız. Umarım uçarız. Arabamızın pert çıktı. Bakın iki tane tekeri içeride abi. İçeri doğru. Ama başarırız bence. Yeter ki araba patlamasın. En son gireceğim. Kuma en son gireceğim. En son gireceğim. Tam şurada kuma gireceğim. Burada gireceğim. Girdim kuma. Hadi bakalım kaldır önü. Kaldır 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 kaldır. Hop. Güzel. Güzel. Patlama. Sakın patlama. Çevir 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 çevir. Patlamadı. Ama çevirmemiz lazım. Çevirmemiz lazım. Abi dön dön dön. Araba dönmüyor abi. İnelim madem. Ama araba bize lazımdı. Yapacak bir şey yok. Koşacağız abi. Koşarak gideceğiz. Elimize silah alalım. Şu an 4 tane yıldız var. Arabamız ters döndü. Aa uçak şu ne? Şu jet değil mi şu? O jet değil abi. O jet değil. Bizim alacağımız o değil. O mu yoksa ya?
Abi o da bir jet. Onu alıyorum ya. O diğeri çok uzakta. Olmadı bunu alıp diğerinin yanına gider süreriz. Hatta öyle bir şey yapacağım. Bak şimdi. Of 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 of. Abi abi geldi adamlar, geldi geldi geldi. Bunu alıp kaçıyorum. Bunu alıp kaçıyorum abi. Yıldızdan kurtulacağım. Ne yapacağım biliyor musunuz? Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Bas G'ye. Allah vurulduk abi, vurulduk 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 vurulduk. Hop wow. Dur dur. <laughs> Rokete geçtik. Bir daha bir daha bir daha bir daha. Çevir çevir çevir. Biraz başımız döndü. Ama kurtuluyoruz abi buradan. Sürekli bize odaklanıyorlar. Şu aradan geçersem eğer iki tane polis arasından kurtuluruz buradan, tamam. Şu an uçağımız yani motoru gitmiş durumda fakat sürebiliyoruz hala, hiçbir sıkıntı yok. Ne yapacağım biliyor musunuz? Bu 400 gitsin, 4 yıldız gitsin abi. Bununla havalimanı tekrar geri iniş yapacağım. Sonra asıl jetimizi çalacağım. Bakalım işe yarayacak mı? Çünkü asıl görevimiz o jeti çalmak. Bu değil. Bunun silahı yok. Var mı silah? Bunun silahı yok arkadaşlar. Bakalım. Bunda silah yok. Oh, dur bakayım. Ama çok akrobatik değil mi bu uçak? Şuradan şöyle geçelim. Üstünden geçmeyelim. Biraz uzaklaşacağım. Biraz uzaklaşacağım. Dağa doğru. Çilat Dağı'na doğru gideceğim. Şurası Çilat Dağı olması lazım. Wow. Şu uçağın dibine gidelim mi abi? Şu müziği kapatalım ama müzik mi çalıyor? Ha yo. Aksiyon müziği koydular abi. Jet çaldım ya. Oraya kadar gider mi? Gider mi oraya kadar? Gider, gidiyor mu? Gitmiyor mu? Ama bayağı havaya çıktık ha. Şuna bak. Uuu, çok güzel değil mi? Şu şeyi yakalamaya çalışacağım ya. Dur bakayım. Havadaki uçağı yakalamaya çalışacağım. Yetmiyor. Motor gücü yetmiyor abi. Duruyor bak sürekli. Sesini dinleyin. Sürekli duruyor yani. Ama aynı hizaya geldik abi. Dur bir dakika. Yakınlaşıyor mu sanki gitgide? Yetişebiliyor muyuz? Eğer yetişirsek var ya, onun üzerine atlamaya çalışacağım. Yeni bir challenge. Abi adam yalnız GTA 6'ya doğru gidiyor. Baksanıza haritanın dışına çıktı adam ya. Nereye gidiyor? Yetişemeyeceğiz abi. Yani yetişiyormuş gibi gözüküyoruz ama. Yetişiyoruz, yetişiyoruz. Tamam tamam, dur dur. Yakınlaşıyor abi, yakınlaşıyor. Onun üzerine inmeye çalışacağım. Bakalım inebilecek miyiz? Ya da olmadı kendim atlarım <laughs> uçaktan. Bakalım. Dur dur dur. Abi motor dayanmıyor, motor dayanmıyor. Motor dayan, dayan motor. Dayan abi, dayan. Az kaldı, çok az kaldı. Lan. Dön dön dön. Dön. O neydi? Her şey gidiyor. Dur. Bir dakika dur dur. Atla atla atla. Biz neredeyiz abi şu an?
Evet abi ölüme doğru gidiyoruz şu anda. Trevor ölüyor abi. Durduramıyorum. Paraşütü neden nasıl olduysa kapattım paraşütü yanlışlıkla. Düşemedik ya hala. Ve yine yeniden öldük. Kaç dakika olmuş? Tamam yaparız abi. Bu görevi yapmaya devam edeceğiz. Bu şeyi yapacağız yani. O istediğim jeti almaya çalışacağım. Yine aynı yerde doğacağız. Kuvvetle muhtemel. Bakalım. Aynı hastanede miyiz? Evet aynı hastanede doğduk. Güzel. Şimdi yine bir spor araba. Hava karardı bu arada. Keşke gece olmasaydı abi. Şunu alalım. 5000 dolarımız gitti bu arada.
Getting robbed.
Çık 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 çık. Arabam bana acil lazım kardeşim maalesef. Kusura bakma. Şöyle şeyi kapatalım şarkı müziğimizi. Radyoyu daha doğrusu. Aa, ters yöne gidiyoruz. Şimdi abi o jet görevini yapmadan kapamak yok abi. Jet görevini yapmam lazım. Yapmak istiyorum. Çünkü kıl payı ya kıl payı. Eğer o arabam ters dönmeseydi şeydeyken atladığım zaman eminim arabayla yetişecektim diğer jete ve diğer jeti çalacaktım. Bu spor araba mı? Yani gibi gibi de çok da değil abi. Daha güzel bir araba lazım bize. Şu ışıklarımızı böyle daha full açalım. Etraf biraz aydınlık olsun zaten. O kayıtlı abi gece gibi gece yani var ya. Çok kötü gözüküyor. Umarım gerçekten böyle yansımaz ya da bu ekran böyle gözüküyor. Bakacağız. Bakacağız beraber. Şimdi devam ediyorum buradan. Oh, dur dur. Bu arada daha fazla GTA serbest takılmaca. Yani aslında serbest takılmadan ziyade böyle ben challenge'lar yapıyorum kendim. Eğer isterseniz bugün size gösteriyorum. İsterseniz bundan sonra devam ederim böyle videolara. Bunun için like atmanız yeterli, yorum yapmanız yeterli. Ya da yazın abi. Abi işte bu oyunu bu şekilde challenge'lar yap GTA'da sarıyor, zevkli oluyor derseniz yapayım. Ama derseniz abi Clash Royale çek ya. Bu arada Clash Royale çekmeye devam edeceğim ben. Hani öyle deyince sanki Clash Royale'i bıraktım gibi oldu. Clash Royale tabii ki de çekeceğim abi. Clash Royale benim çok sevdiğim, videosunu çekmesini bile çok sevdiğim bir oyun. O yüzden ona her zaman devam etmeyi düşünüyorum Allah'tan bir şey olmazsa. Ama ara ara böyle kendim evde oynadığım yani videosunu çekmediğim oyunlardan videosunu çekmeye başlayacağım yavaş yavaş. Belki siz de izlemek istersiniz. Onlar kim? Orada bir grup var abi. Oraya uğramadan olmaz. Oraya uğramadan...
Just hope that broke your goddamn neck.
Wow! Bir dakika dur. Abi bu arabalar ne böyle şey gibi. Kaplumbağa gibi ters dönüyor hemen. Şimdi bir dakika. Şu jiple girelim abi mekana. Orada çünkü bir olay var. Gidelim bakalım abi. Yani keşke gündüz olsaydı daha iyi olacaktı ama gece tam iyi göremiyorum. Bakalım abi. Bir dakika. Oraya nereden giriliyor? O burada bir spor araba var. Bunu da alırız bu arada. Dönüşte bunu alırız. Dönüşte onu alırız. Ne kadar karanlık. Ben normal ekranda da görmüyorum. Kayıtta muhtemelen hiç gözükmüyordur yani. Evet arkadaşlar şu anda gece vakti bir operasyona. Işıkları kapatalım. Işıkları kapat abi. Çaktırmadan gidelim oraya. Orada bir şeyler oluyor abi. Baksanıza orada bir sürü araba var. Işıkları yanıyor. Kayıtta gözüküyordur umarım. İlerleyelim abi, ilerleyelim. Orada bir işaret var bir de baksanıza. Haç işaretine benziyor. Bir garip bir amblem var. Bunlar ne lan? Aa.
Adamlar ölü mü abi? Silahımızı alalım elimize. Ne olur ne olmaz. Biraz ilerleyelim. Hızlı hızlı hızlı. Abi bu adamlar yerde yatıyor. Ölü mü bu? Aa, köpek de ölmüş. Ana.
Yeah, those motherfuckers, eh?
Lan.
They took my fucking money down the hill, huh?
Kim o konuşan lan? Aa, sen konuşuyorsun. Ne diyorsun lan? Okumadım alttaki yazıyı. Aa, bunları öldürmeyeceğim ben. Hepsi kırmızı gözüküyor.
Moron.
<laughs> Moron dedik abi adama. Dur bir dakika, şu aşağıda yeşil bir şey var. O para galiba. Aşağıda para var abi. Parayı alacağım şimdi. Aa, bunları öldürsem peşime düşer mi parayı alınca? Nerede o yeşil şey? Aa, burada.
Don't do it!
Aa, çanta.
Stay away from that case!
Uzak dur diyor case'ten. Çantadan uzak dur diyor.
Now, you are a dead man!
Çok geç. 25 bin dolar. Allah. Now you are dead man dedi. Şu an ölü bir adamsın. Abi o zaman kaçıyorum abi ben. Ölü adam falan olmak istemiyorum. Yeterince öldüm zaten az önce. Çok fazla ses var. Şunu atlayıp gidiyorum. Direkt oradaki şey...
If you ain't using it.
İn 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 in. İn abi, in in in. Kapat müziği, kapat. Hiç müzik durum yok. Işığı da kapat. Ne oldu abi? Peşime biri takılmaz umarım. Işığı kapatamadım. Işıkları niye kapanmıyor? Şu spor arabayı alacağım abi. Buradan kaçacağım. Eğer başarabilirsem aynı zamanda şey de yapacağım. Neydi onun adı? Al hadi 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 hadi. Etrafa bakıyor. Hala etrafa bakıyor abi. Kaçman lazım senin. Sen şu an ölü bir adamsın dedi. Ve bunun da şeyi çalıyor yani. Alarmı varmış abi. Kapat müziği, kapat müziği. Müziği komple ayardan kapatacağım bir dahaki sefere. Bir şey diyeyim mi? Bence kaçmayı başardık ha. Ne diyorsunuz abi? Bence kaçmayı başardık. Yani şu an haritaya bakıyorum, hiç kimseyi görmüyorum haritada. Hiçbir kırmızılık yok. O yüzden abi gece vakti şu an gidiyoruz şey almaya. Jet çalmaya. Autosave falan diyor. Abi yapacak bir şey yok. Ben kaçıyorum abi. Artık adamlar gelse de ben 25 bin dolarlarına cepledim gidiyorum şu anda. 25 bin dolar hak ettim bence. Yani az önce bir tane jet çaldım sonuçta. Onun şeyini aldım ben. Kazancını aldım. Evet. Devam ediyorum. Hala haritada kırmızılık yok. Arada bir kırmızı haritaya bakıp duruyorum. Yani zaten ben hop ben mekanıma geldim abi. Şu an siz bir şey görmüyorsunuz muhtemelen ama ben de görmüyorum. Çünkü gece vakti oldu oyunda. Ama hop dur bakayım. Tamam. Abi jeti bu sefer alıyoruz. Jeti bu sefer alıyoruz abi. Yine kuma en son gireceğim. Son anda gireceğim kuma. Arabam iyice hızlansın, hızlansın, hızlansın. Girdim abi kuma. Girdim. Atladım. Hadi. Wow, çok güzel, çok güzel indik, çok güzel indik, çok güzel. Bas, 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 bas. Bas abi, bas, bas, bas. Şu an çok iyi. Jet şimdi, jeti bulmamız lazım. Jet. İleri bir yere jet var. Of, adamlar geldi, adamlar geldi. Jet burada mıydı abi? Jet burada mıydı? Burada mıydı? Burada mıydı? Bir dakika dur. Önümü görmüyorum, önümü görmüyorum. Çok karanlık, çok karanlık. Jet burada, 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 burada. Gördüm, gördüm, gördüm. Eyvah, adamı ezmeliydim, adamı ezmeliydim, adamı ezmeliydim abi. Onu öldüreceğim. İn hadi, in artık. İn, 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 in.
Allah, adamı göremiyorum abi. O kadar karanlık ki oyun. Şurada mı? Ben biniyorum abi buna. Biniyorum abi jete. Çok fazla zaman kaybettim. Öleceğim şu an, öleceğim. Hepsi buraya geldi. Hepsi buraya geldi. Hepsi buraya geldi. Atla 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 atla. Ne olursun atla artık. Atla atla atla. Çok zaman kaybettim ya. Çok zaman kaybettim. Karanlıktan göremiyorum ki adamı. Çok karanlık abi. Adamı hiç göremedim. Karşıma da ışık var. O yüzden hiçbir şey göremiyorum. Ekran böyle iyice koyulaştı. Abi bu görevi yapamadan bırakmak yok dedim ama bırakacağım muhtemelen. Video çünkü uzadı uzadı diye gidiyor. Yapacağım abi. Video uzun olsun, ne yapayım ya. Video uzun olsun, tamam. Ben o görevi yapacağım. Nerede doğduk? Abi bizi nerede doğurttu ya? En başa getirdi geri. Neyse. Gerçi burası daha yakın sanki. Yani daha yakın değil ama aynı. Hemen hemen aynı neredeyse. Birazcık daha uzak hatta. Şöyle biraz kamerayı ayarlayalım. Şimdi sadece spor araba bulmam lazım. Önce şunu bir alalım abi. Spor arabayı sonra buluruz. Gel bakayım. Vay, Crown Victoria abi bu araba. Ford'un çok güzel arabası. Çok seviyordum bu arabayı. Amerikan filmlerinde hep görüyordum küçükken. Polis arabası. Wow, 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 wow. Ve karşımıza Audi R8 geldi abi. Onu almadan olmaz. Onu almadan olmaz. Gel bakayım. Ben polisim. İn bakayım aşağıya. Eski Crown Victoria. Bakma bunun polis amblemi olmadığına. Aslında bir polisim. Sivil polis abi. Crown Victoria ile gezen sivil polis. Evet. Her seferinde radyo kapatıyorum mecburen. Şimdi üstümüzü kapatalım abi. Biraz böyle kapalı gezelim. Açık daha güzel aslında da neyse kapattım artık. Şuradan hop. Şuradan dön. Böyle devam et. Kayıt devam ediyor değil mi? Güzel, tamam. Oh, şuradan. Oradan bir de göstermişler bize tabelayla. Evet. Tam gaz basıyoruz abi. Hızlıca hemen mekana gideceğiz. Ve o uçağı alacağız. O uçağı almadan kapatmak yok abi dediğim gibi. O video, onu bir şekilde alacağım ve gündüz oldu Allah'tan. Gündüz olduğu için bir tık daha şanslıyız. Gece çünkü hiçbir şey görünmüyor abi. O yüzden gündüz her zaman daha iyi. Basalım şuradan, basalım. Of, ne kadar trafik var burada. Şuradan şöyle bir sağlama. Şöyle devam edelim. Trafiği atlatırsak eğer. Wow, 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 wow. Abi var ya, ne kadar kötü çarptım. Arabamız yine gitti ya. Audi'miz gitti abi. Çık şuradan.
You don't see this car here?
Şöyle gel. Burada sol tarafta bir yerde şey olması lazım. Bizim Michael'ın gittiği bir tane bir psikolog vardı. Sürekli ona gidiyordu abi. Ya burayı görmezden gelin bu kısmı. <laughs> Felaket yani, şu yolda felaket bir araba kullandım. Ama acelemiz var. Acelemiz var. O yüzden birazcık kötü kullanmış olabilirim. Ama asla bunun bir şey değil yani. Açıklaması değil. O yüzden iyi kullanmak gerekiyor. Evet. Şimdi devam ediyoruz abi. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Şunları kırmayı çok seviyorum bu arada. Hop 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 hop. Şöyle.
This car's gonna be parked outside your house.
Yok abi ben unutmuşum. Bu oyunu unutmuşum. Oynamayalı bayağı olmuş ya. Aslında daha geçen gün oynadım ama yine de jet kaçırmamıştım yani en son. Jet kaçırmayalı bayağı bir oldu.
Evet, devam devam devam. Yani bu sefer aksi yönde kaldık. O yüzden yine alt geçidi geçeceğiz. Şeyi alt geçit diyorum. Ne der? Tüneli geçeceğiz. Tünelden sonra geri döneceğiz ve uçacağız, alacağız. Bu sefer jeti alıyoruz abi. Bu sefer jeti net, yani net alıyoruz. Acayip kararlıyım. Acayip kararlıyım. Bu sefer almak istiyorum çünkü jeti. Burada hız çok önemli. Çünkü hızlı bir şekilde jete binersem eğer ölmeden jetten geçebilirim. Başka bir açı da bu arada aynı zamanda anlatayım size eğer almak isteyenler varsa, bu görevi yapmak isteyenler varsa. Öncelikle abi o rampadan iyi uçmanız lazım. Arabanın önünü kaldırarak geçmeniz lazım. İkincisi jete ulaşmak için arabayla hızlıca ulaşıp jete hızlıca binip ölmeden, yani vurulmadan ondan sonrasında tam doğru yerdeyiz. Ondan sonrasında jeti daha alçaktan uçurmanız lazım. Çünkü jeti eğer havadan uçurursanız çok fazla roket yersiniz. Bir daha deneyeceğiz bakalım. Umarım roketlenmem bu sefer. Roketlenmeden uçarım. Jet daha hızlı çünkü. Hemen uçuyor. Hemen hareketleniyor. Bakalım yani, bakalım. Az önce gösteri uçağı gibi bir şeydi az önce uçtuğumuz. Yani akrobatik bir uçaktı. Birazcık gösteri uçağı değildi de akrobatik bir uçaktı. Yani yine gösteri uçağı oluyor aslında. Bu sefer gerçek savaş jeti abi. Savaş uçağı almak istiyorum. Umarım başaracağız. Evet, geldiğimiz doğru yerdeyiz bu arada. Sadece geri döneceğim. Biraz uzaktan alayım. Hızımızı alıp öyle gidelim yani. Evet. Şuradan aradan bir geçmem yok mu? Hop, çok güzel. Çok güzel geçti. Evet, şimdi bas abi. Bas gaza. Biraz daha gitse miydik keşke. Neyse yok, alır alır. Bu araba hızını alır abi. Bu araba Audi R8 alırsın sen. Devam et. Devam et. Hızlan. En son gireceğim yine kuma. Şöyle en son gireceğim abi. Kuma en son gireceğim. Şurada girdim hadi. Burada girdim. Çık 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 çık. Hop. Oo, çok güzel abi. Çok güzel girdik ha. Baksana. Dümdüz girdik bu sefer. Her girmemiz daha iyi. Evet. Oo, o kapımızın üzerinden jet geçti. <clears throat> Şuradan geçelim. Şu an alarmlar çalıyor. Polisler geliyor. Tarıyorlar. Abi bunlara ne oldu böyle? Çok fazla gelmişler bu sefer. Jet burada bir yerdeydi. Az önce, daha az önce geldik. Jetimiz burada bir yerde. Jet burada, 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 burada. Aman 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 aman. Şöyle park et. Vakit kaybetme, vakit kaybetme, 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 kaybetme. Bas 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 bas. Çabuk çabuk çabuk, hadi çabuk çabuk çabuk. Oğlum bir saat animasyon giriyor ya. Hadi ya, hadi. Hadi Trevor, vur abi ayağını. Adamsın. Adamsın. Kaçıyor muyuz? Kaçıyor muyuz? Hadi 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 hadi. Kaç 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 kaç. İndir abi şeyleri, iniş takımlarını kaldır kaldır kaldır. Git git git. Of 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 of. Ah oğlum bu ne? Eskiden böyle değildi sanki bu. Hemen vuruyorlar. Abi kaçtık mı? İniş takımlarını kaldırmışım ben geri. Açmışım geri indirmişim geri kaldım. Dur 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 dur. Allah! Abi sürekli odaklanıyorlar bana. Kilitleniyorlar.
Tamam. Bence kurtulduk abi. Kurtulmadık da. Dur şeyi al. Biz de abi ateş edelim. Güzel. Biz de ateş edelim. Gökyüzünde bir sürü uçak var bu arada. Ama görev yapmadık mı abi? Bir tane <laughs> arka kanadımız frame miydi neydi? Bir tanesi kırılmış. Ama görev yaptık abi. Görevi çok güzel bir şekilde yaptık. Şu uçağa doğru gitmeye çalışacağım. Diğer görevim çünkü buydu abi. O motor gitme gitme, ne olursun gitme. Bu gazlanmıyor muydu ya? E'ye basınca falan gazlanması lazım. Öyle bir şey yok muydu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Abi motor gitmeden şuna gitmem lazım, şu uçağa. Uçağa gideceğim abi ona. Şöyle bir manzaraya bakalım bir anda. Oo, çok güzel değil mi abi manzara? Bulutların üzerindeyiz resmen. Şimdi eğer şu uçağı yakalayabilirsek abi motor gitme gitme gitme. Onun üzerine inmeye çalışacağım. Eğer olursa mükemmel olacak ama bakalım inebilecek miyim abi? Hadi yavrum. Hadi. Yetiş. Motor çok kötü. Motor çok kötü. Arada bir gaz keseceğim ya. Arada bir gaz kesiyorum. Motor kendine gelsin abi. Hadi. Hadi. Aa, odaklandık. Yok öldürmeyelim abi. Öldürmeyelim. Öldürmeyelim. Dur bakayım. Dur bakayım. Dur bakayım. Yetişiyoruz yetişiyoruz. Bu arada Pegasus'a benziyor. Fly PGS. Sarı sarı bir yolcu uçağı. Evet, yolcu uçağına inebilecek miyiz abi? Çok merak ediyorum. Aşırı merak ediyorum. Yani eğer... Dur. Dur dur dur. Aha, yaklaştık yaklaştık yaklaştık. Dur dur dur. Abi dur. Gaz kesiyorum, durmuyor. Abi uçağa geçtik. Uçak nerede? Aa, uçak önümüzde önümüzde önümüzde. Dur dur. Çok zor. Aşırı zor. Aa, dur dur dur. Dur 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 dur. Ah be dur. Abi yapacağım. O kanada inmeye çalışacağım. O kanada inmeye çalışacağım. İniş takımlarını indireyim bu arada. İniş takımlarını indirdim. Evet gittik adamın kuyruğuna çarptık ya. İniş takımları indirirken oraya bakamadım maalesef ya. Niye acele ettim ki? Tam inerken iniş takımı indirirsin. Adı üstünde iniş takımı abi. İnerken indirmen gerekiyor. Ah neyse abi, video yarım saate doğru gidiyor. 27 dakika olmuş. Neyse daha fazla uzatmayayım. Eğer ki dediğim gibi GTA videoları gelsin istiyorsanız böyle challenge'lar, sadece Jet Challenge değil yani aklıma bir sürü şey var. Ben neler neler denedim abi. Bisikletle ilgili bir sürü şeyler falan var böyle. Neyse. İsterseniz devamını gelmesini istiyorsanız bu videoya like atın, yorum atın, söyleyin abi gerçekten istiyoruz diye. Bunu da Clash Royale'in yanında çekmeye devam edeyim. Sıkıntı yok. Canlı yayınlarda da oynayabiliriz isterseniz. O da önemli değil. Evet, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler ve bay bay arkadaşlar.